Kaçkar T V'nin bizden özel bir isteği vardı. Sözümüzü de tutalım. İlk yarışmacı arkadaşlarımız vardı. Onları bir alalım sahneye. Evet, iki genci. Sonra mı röportaj yapalım? Ne diyorsunuz? Tamam. O zaman Dereiçi İlköğretim Okulu'nu misafir sanatçı olarak tekrar alalım. Çünkü çocuklar söylerken canlı yayınımız yoktu. E, tekrar dinlemek istemişler. Bir Dereiçi İlköğretim Okulu'nu sahneye davet edelim alkışlarla. Buradalar mı acaba? Hani buradalar mı? Koş bakayım. Haydi. Büyük bir alkış alalım. Büyük bir alkış alalım. Gelin bakalım.
Potinumun baları.
Bağla potinumun bağları bağla sevduğum bağla. Ben askere gidemde ağla sevduğum ağla. Ben askere gidemde ağla sevduğum ağla. Seda verir çardaklarda gezanda. Potinum seda verir çardaklarda gezanda. Gel bize vazi vazi sevdalardan bezanda. Gel bize vazi vazi sen kocadan bezanda.
He he. Değirmenin oğlu kavaktan dur kavaktan.
Değirmenin oğlu kavaktandır kavaktan.
Güzel kızın gerdanı kaymaktan dur kaymak.
Güzel kızın gerdanı kaymaktandır kaymaktan.
Sigaramı yandırdım duvara da yandırdım.
Sigaramı yandırdım duvara da yandırdım.
Uyuyan gözlerini öptüm de uyandırdım.
Uyuyan gözlerini öptüm de uyandırdım.
Değirmenin oğlu yıkamaktan dur yıkamaktan.
Değil.
Kıymetli misafirlerimiz, belediye başkanlığımız bu yarışmaya katılan bütün öğrencilerimize tablet hediyeleri var. Tabii alkış hak ediyor başkanımız. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Tabii yarışmada dereceye giren öğrencilerimizin ödülleri başka. Ödülleri başka. Şimdi açıklayalım. Genelde üçten başlanır açıklama ama biz de üçten başlayalım mı? Üçten başlayalım.
Şimdi orada sekiz tane değerlendirme jürimiz var. Bunlar puanlamaları birbirinden bağımsız yapıyorlar. İlginç bir sonuç ortaya çıktı. İki tane üçüncü okulumuz var. Aritmetik ortalamaları seksen altı nokta beş. Ve her iki okulumuzu üçüncü ilan ediyoruz. Bunlardan bir tanesi Dereiçi Ortaokulu. Tabii ben çocukları sahneye davet ediyorum. Dereiçi şöyle bir gelsin. Şöyle bir gelsin sahneye. Dereiçi Ortaokulumuz. Evet, sahneye geliyorlar. Aslan gibi iki tane yakışıklı genç. Çok güzeldi. Bir alkış daha onlar için. Üçüncülüğü paylaşan okulumuz uzaklardan geldi. Şavşat Atatürk Ortaokulu. Öğrencilerimizi buraya davet ediyoruz. Şavşat Ortaokulu. Hoş geldin. Önce bir duygularını alalım mı?
Buraya geldiğimde çok utanmıştım ama buraya çıktığımda geçti.
Peki çok beğendin mi burayı?
Evet ben.
Biz de seni beğendik. Teşekkür ediyoruz. Evet, ortaokullarda ikinci olan okulumuz Mehmet Akif Yatılı Bölge Ortaokulu. Bu arada bir hatırlatma yapayım. Bu okulumuz geçen yıl birinci olmuştu aynı öğrenciyle. Bu yılki performansı daha güzeldi. Evet, öğrencimiz ve birinci olan okul. Birinci olan okul. Kılıçkaya Şehit Albay Cevat Erten Yatılı Bölge Ortaokulu. Evet, öğrencimizi buraya davet ediyoruz. Bakalım bir duygularını alalım. Nasıldı yarışma? Şöyle ortaya gel, ortaya gel. Nasıldı yarışma?
Çok güzel.
Çok güzel, teşekkürler. Nasıldı yarışma?
İyiydi. Yani çok e- eğlendik burada.
Evet, öğrencilerimiz çok eğlendiler. Sizler eğlendiniz mi? Yok yok, bu alkış pek eğlenmişe benzemiyor. Eğlendiniz mi? Evet. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Bu arada Turgay Hocam çok mütevazi, hakikaten çok emek verdi. Biz e, kendisine canı gönülden çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür borç biliyoruz. Bu arada ben bir, bir şey anlatabilir miyim? Mümkün müdür? Şimdi Turgay Hocam aynı zamanda Yusufeli Belediyesi tarafından desteklenen bir e, halk konseri düzenledi iki defa. Hakikaten e, katılımcılar da çok güzeldi. Bizler çok çok beğendik. Birazcık uyanıklık yapmış. Haberi yok bundan tabii. <clears throat> Evde yenge hanımdan fırça yemeyeyim diye hanımını da, yenge hanımı da bu koroya dahil etmiş. Evet. Hem yenge hanım için hem Turgay Hocam için bir alkış. Şimdi öğrencilerimize ödülleri takdim edilecek. Erkin Hocam sağ olsun hazırladı. Hediyelerimiz hazır mı hocam? Evet. Ödüllerini vermek üzere Belediye Başkanımız Eyüp Aytekin Bey'i sahneye arz ediyorum. Aferin, çok güzel adam. Şimdi şöyle öğrencilerimize başkanım. Evet sevgili kıymetli misafirlerimiz, belediyemizin ödülleri vermekle bitmiyor sağ olsun başkanımız. Okullarımıza da ayrıca ödüller var. Şimdi bu okullarımızın temsilcilerini, rehber öğretmenlerini ya da okul idarecilerini de sahneye davet ediyorum. Bir hatıra ödüllerimiz olacak kendilerine. İkinci, ikinci. Hangisi? Onlar da vereceğiz. Bak şöyle yap. Erkin Bey, bağlamalarını ver şimdi. Öbürlerini bağlama ver. Sonra alırsın tekrar veririz. İki bağlama daha ver. İki bağlama daha alalım. Sonra şey yap. Ha, iki bağlama alıp sonra şey yaparsınız. Evet, okullarımıza da ayrıca şöyle hediyelerimiz var. Evet, başkanımız sağ olsunlar.
Üçte üçüncü olan iki kişi var. İki okul var üçüncü olan.
Öyle mi?
Ya sen ne yapıyorsun? Bırak ya. Unut gitsin. Çok taktın kafana.
He, tamam, onu açıklayalım. Tamam.
Evet. Şimdi e, okullarımıza hediyeler. Şöyle, şöyle, evet. Öğrencilerimizi şöyle bir adım geriye alıyoruz. Şimdi okul idarecilerimize hediyeleri takdim edilecek. Sevgili öğrencilerimiz, siz şöyle bir alalım, bir adım geriye alalım. Başkanım, toplu bir hatıra fotoğrafı artık. Çok teşekkür ederiz. Başkanımızı bırakmıyoruz. Başkanım, ödüller devam ediyor. Ödüller devam edecek. Evet, üçüncü o ödül alan öğrencilerimizi, okullarımızı yerlerine alıyoruz. Şimdi, evet başkanım. Şimdi geldik sıra liseler açıklamaya. Başkanımızı fazla da yormayalım. Liselerde birinciden başlayalım mı? Birinciden. Önce ben bir tahmin alsam şöyle bir seyircilerden. Sizce birinci olan okulumuz, öğrencimiz? Evet, oradan bir ses. Atilla Bey, evet, ses tekrardan tahmini. Hopa. Hopa diyenleri şöyle bir alkışını alayım böyle bir. Evet, lise düzeyinde, lise düzeyinde birinci olan okulumuz Hopa'dan gelen öğrencimiz. Sahneye davet ediyoruz kendisini. Hakikaten çok güzeldi. Tekrar çok teşekkür ederiz. Önce şöyle bir duygularını alalım. Hopa'dan gelip de Yusufeli'nde yöresel türkü yarışmasında birinci olmak nasıl bir şey?
Güzel bir şey. Benim için büyük bir deneyim oldu.
Peki seneye olursa yine katılır mısın?
Yani.
Tamam, evet. Bu yarışma devam edecek. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. Şimdi ikinci olan okulumuz. Hakikaten jürimiz biraz zorlanmış liselerde. Puanlar birbirine çok yakın.
İkinci olan okulumuz Yusufeli Çok Programlı Anadolu Lisesi. Tabii, tabii okulun öğrenci mevcudu biraz fazla olunca alkış da fazla oluyor. Ve üçüncü olan okulumuz Yusufeli Anadolu İmam Hatip Lisesi. Öğrencimizi de sahneye alıyoruz. Bu arada, bu arada okul idarecilerimizi, dereceye giren okullarımızın okul idarecilerini veya öğrencilerimizin rehber öğretmenlerini de sahneye davet ediyoruz. Evet, öğrencilerimize ödülleri başkanımız tarafından verilecek. Tabii ki. Evet, öğrencilerimizi bir adım geriye alıyoruz. Şimdi okul idarecilerimiz, rehber öğretmenlerimizi bir adım öne. Tamam, tamam, beraber söylersiniz. Evet, toplu bir hatıra fotoğrafı. Hakikaten güzel bir etkinlik, çok duygulandık. Büyük bir emek verildi. Evet, okullarımıza, öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Yerlerini alıyoruz. Başkanımızı bırakmıyoruz. Başkanımızı bırakmıyoruz. Evet, kıymetli misafirlerimiz, yarışmaya katılan öğrencilerimizi, öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Derece alan öğrenciler dışında kalan öğrencilerimiz.
En son horon oynayacağız. Ee, bekleyen arkadaşlarla Serkan Hocam.
Tabii, tabii. Evet, sevgili misafirlerimiz, böyle gidiyorsunuz ama programımız bitmedi. Ödül töreninden sonra horon programı başlayacak. Oyun serbest o zaman. Evet, alkış bizim öğretmenlerimizden. Var olun.